Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli hocalarım, Arapçadan Türkçe'ye çeviri soru kalıbıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki biz hem Arapçadan Türkçe'ye hem de Türkçe'den Arapçaya çeviri sorularını nasıl yapıyorduk? Nelere dikkat ediyorduk? Onları bu videomuzda da kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağız. İlk önce dikkat etmemiz gereken şeylerden birincisi fiildi arkadaşlar. İlk önce fiile bakıyoruz. Fiilimiz burada ikteşefe keşfetti. Ortaya çıkardı. Ve atlaka ala ve ikinci fiilimiz de ikinci cümlenin fiili de burada. Ve isimlendirdiler manasında. Kim isimlendirdi? Herhalde burada failimiz de Kanadalı bilim adamları oluyor arkadaşlar. Biz fiili, faili bulduktan sonra nelere dikkat ediyorduk? Sıfat mevsuf varsa bunlar ÖSYM bunları çok seviyor arkadaşlar. Sıfat mevsuftan soru geliyor bazen. Nev'an cediden yeni bir tür. Mesela farklı bir tür manasında. Bunu da yaptıktan sonra edat bağlaç varsa önce örneğin burada kable diyor. Önce diyor. Sonra demiyor mesela. ÖSYM bunlara da dikkat ediyor. Bu şekilde sorularımızı çözüyorduk. Şimdi söylediğimiz şeylere dikkat edip soru şıklarımızı elemeye başlayalım. Keşfettiler ve isimlendirdiler olması gerekir. İki tane cümle arkadaşlar. Şimdi okuyalım. Bilim insanları 80 milyon yıl önce yaşamış olan, tamam kâne yaişu, yaşamış olan ve ölüm meleği olarak adlandırılan. Bakın arkadaşlar bu yanlış. Ölüm meleği olarak adlandırılan değil. Ve atlaku ala Kanadalı bilim adamları adlandırmış. Yani burada fiil bine meçhul değil. Fiil açık. Yani fail kimdir burada? Kanadalı bilim adamları. Ama burada ne diyor? Ölüm meleği olarak adlandırılan. Bir kere bine meçhul yapmış. Bu yanlış oluyor. Onun için A şıkkı bizim cevabımız olamaz. Hem keşfetmişler hem de adlandırmışlar olması gerekir. İki tane cümle peş peşe gelmesi gerekir. Şimdi Bursa'yı okuyalım. 80 milyon yıl önce yaşayan, tamam, ve ölüm meleği olarak adlandırılan, bakın adlandırılan, aynı hatayı burada da yapmış arkadaşlar. Yeni bir dinozor türünü Kanadalı bilim insanları keşfetti. Bu da yanlış arkadaşlar. Adlandırılan değil, adlandırdılar. Ve etlaku Kanadalı bilim adamları adlandırmışlar. Ala hâze dinozorul cedid, dinozorul cedidi, bu yeni dinozoru ne yapmışlar? İsimlendirmişler. İsme yani isme ve atlaku aleyhi bi ismi hasidil mevti, ölüm meleği olarak isimlendirmişler. Bursa'da bizim cevabımız olamaz. Şimdi biz dedik fail genelde zaten fail ne oluyor arkadaşlar? Türkçe'de Arapça sorularında da Arapçadan Türkçe sorularında da fail genellikle başa geliyor. Yüklem de zaten biz biliyoruz yüklem de her zaman sona geliyor arkadaşlar. Şimdi Kanadalı bilim adamları diyor. Okuyalım. Bakın A şıkkında yine failden de eleyebiliriz. Bilim adamları diyor. Bir kere Kanadalı bilim adamları demiyor. Biz buradan da bunu ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. B şıkkında zaten öyle bir şey yok. Kanadalı bilim adamları almış onu en sona götürmüşler. Bu zaten yanlış bir cümle.
Cizre'ye bakalım. Kanadalı bilim insanları. Bu doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bakın Kanadalı bilim insanları failimiz, öznemiz başa gelmiş. 80 milyon yıl önce yaşayan doğru. Ellezî kâne ya'işu kable 80 milyon sene doğru. Türü keşfettiler. Bakın kim keşfetmiş? Kanadalı bilim adamları keşfetmişler. Buraya kadar birinci cümle. Ve buraya geliyor arkadaşlar. Ve atlaku ve bu yeni dinozoru ölüm meleği olarak adlandırdılar. Ve atlaku ala adlandırdılar. Kim adlandırdılar? Fail açık arkadaşlar. Kanadalı bilim adamları. Hâzâ dinozoril cedidi isme hasidil mevti ölüm meleği olarak adlandırdılar. Bu doğru mu arkadaşlar? Hem keşfettiler hem adlandırdılar. Cizre dursun arkadaşlar. Cizre bizim cevabımız olabilir. 80 milyon yıl önce yaşamış yeni bir dinozor türü keşfeden değil arkadaşlar. Keşfetti. Bakın böyle fiil soruları bizi yanıltabiliyor arkadaşlar. Keşfeden, keşfediliyor, keşfetmiş. Bunlar yanlış şeyler. Kanadalı bilim insanları bu yeni dinozoru ölüm meleği olarak adlandırdılar. Burası da yanlış arkadaşlar. Keşfeden değil, keşfetti olması gerekir. Edirne'ye bakalım. Ölüm meleği olarak adlandırılan, bakın yine burada hata yapmış. Adlandırılan değil, adlandırdı manasında olması gerekir. Şeyde olduğu gibi. Cizre'de adlandırdılar. Kim adlandırdılar? Kanadalı bilim adamları olması gerekir. Bir dinozor türü üzerinde çalışma yapan yok arkadaşlar. Böyle bir şey hiç yukarıda geçmedi. Kanadalı bilim insanları 80 milyon yıl önce yaşayan yeni bir dinozor türü keşfettiler. Burası doğru arkadaşlar. Tabii ki bu keşfettiler de sona gelmesi gerekir. İki cümle olduğunda cümlenin sıralarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela burada ilk önce keşfettiler gelmesi lazım. Cizre'de olduğu gibi şurada keşfettiler. Ondan sonra da adlandırdılar olması gerekir. Ama eğer tek fiilli sorular olursa arkadaşlar, sadece ikteşef olursa örneğin bu ikteşefe Türkçeden Arapça yani çeviri yaptığımızda Arapçadan Türkçe'ye bu ikteşefe keşfettiler cümlenin en sonuna gelir. A şıkkında olduğu gibi. Ama burada iki tane cümle olduğu için sıralı gelmesi gerekir. İlk önce keşfettiler, sonra adlandırdılar olması gerekir. Onun için burada cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Cizre oluyor. Sizler de bu şekilde bu taktikleri uygulayarak Arapçadan Türkçe olsun, Türkçeden Arapça olsun bu soruları rahat bir şekilde çözebilirsiniz değerli hocalarım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.